Herkese merhaba. Bu bölümde tiyatroya bakacağız. Shakespeare, Goethe, Beckett, Çehov, Gogol. Bu tür yazarlar aslında aynı zamanda önemli bir oyun yazarıydılar. Hatta dönemin o meşhur Fransız varoluşçuları Albert Camus, Sartre gibi isimler de zaman zaman tiyatro metinleri, tiyatro oyunları yazıyordu. Yani yaptıkları sadece roman yazmak değildi. Peki nedir bu tiyatro? Önce bir tanımına bakalım. Herhangi bir olay veya durumun sahnede canlandırılması amacıyla yazılmış eserlere dramatik metinler denir. Bu metinlerin sahnede canlandırılmasıyla ortaya çıkan sanat da tiyatro olarak adlandırılır. Tiyatro belli bir metne dayalı olarak sahnelendiği için hem edebi bir tür hem de güzel sanatların bir dalı olarak değerlendirilir. Yani özetle ve yani biraz klişe bir tanımla, çünkü Shakespeare'in bu klişe olması onun kötü olduğu anlamına gelmiyor. İnsanı insana, insanla insanca anlatma sanatı diye geçiyor. Tabii diğer edebi metinlerden şöyle bir farkı var. Elbette en nihayetinde bir sahnede oynanması için yazılıyor çoğunlukla. Yani bir roman yazarken mesela eve fil girdi yazmak kolay tabii ama bunu bir tiyatro oyunu olarak yapacağınız zaman işin içine ışık, dekor, kostüm, oyuncular, müzik gibi başka bir sürü etken daha giriyor. Etimolojik olarak kökenine bakacak olursak da Yunanca'daki teatron sözcüğünden türetildiğini görüyoruz. Ne demek teatron? Görme yeri. Zaten ilk tiyatronun da Antik Yunan'da M.Ö. 534'te Atina'da ortaya çıktı. İlk defa orada ortaya bir oyun koyulduğu söyleniyor. O zamanki metinler tabii daha çok Yunan mitolojisiyle ilgiliydi ve tiyatro dediğimiz şey daha çok böyle seçkin sınıfa, daha böyle zengin, varlıklı, soylu insanlara hitap ediyordu. Tabii o zaman ışıktı, dekordu, böyle şeyler yok. Peki nasıl oynuyorlardı? Aslında ilginç, burası çok tuhaf geliyor bana. Hani şu tiyatronun artık böyle sembolik ikonu haline gelen gülen ve ağlayan maskeler var ya, o maskelerle oynuyorlardı işte. Ağlayan surat, yani ağlayan maske trajediyi, gülense komediyi temsil ediyordu. Herhalde işte o anki duruma göre eğlenceli bir şey varsa onu takıyor, öbürü varsa onu takıyor. O şekilde yapıyorlardı. Sonra tabii bu türler arttı. Yani tiyatro türleri arttı. Pandomim geldi, müzikal geldi, meddah geldi, modern tiyatro geldi. Sonra Brecht geldi, Bertolt Brecht ve epik tiyatroyu kurdu. Kendisi 20. yüzyılın en önemli oyun yazarlarından biri. Peki nedir epik tiyatro? Hemen bir tanımına bakalım. Seyirciyi olabildiğince oyunun dışında tutan, sahnede geçenlerin bir oyun olduğunu sürekli olarak duyumsatan ve böylece seyirciyi oyuna bir gözlemci olarak katan, onu düşünmeye yönelten bir tür. Yani göstermeci bir anlatım tarzı var ve en önemlisi eskiden beri bu seçkin soylu sınıflara hitap eden tiyatro artık böyle politik mesajlar da vermeye başlamasıyla Artık işçi sınıfına da hitap eder hale geliyor. Seyirci kitlesi yayılıyor, genişliyor aslında. Yani artık emekçi insanlar da buna merak salıyor. Çünkü daha hayatın içinden bir şeye dönüşüyor. Daha gündelik, daha kavgalı. İşte bu kuramın ve akımın öncüsü olan Bertolt Brecht toplumsal olaylara karşı kayıtsız kalamıyor. Yani hep dikkatli bir şekilde bunları inceliyor ve yaptığı eleştirileri de hep böyle ironiyle, absürtle, biraz da böyle şakayla yapıyor tabii. Zaten düşününce onu önemli bir sanatçı yapan şey bu. Yani böyle hani slogan atmıyor adam. Gidip didaktik bir şekilde yapmıyor bunu. Böyle incelikle, estetikle yapıyor. Tiyatronun asi ve cesur çocuğu diyorlardı ona. 50 küsur yıllık yaşamında iki dünya savaşını da görmüş bahtsız bir adam kendisi. Tabii bu iki dünya savaşını da görmüş biri olarak işte savaşa, acıya, yoksulluğa, bu tür şeylere kayıtsız kalması da tuhaf olurdu. Bu anlaşılabilir bir şey yani metinlerinde bunlardan da faydalanması. Bu noktada epik tiyatronun üstünde biraz daha durmak istiyorum. Biraz önceki tanımda şey diyordu ya, seyirciyi oyunun dışında tutan diye bir şeyden bahsediyordu. İşte bu yabancılaştırmayla alakalı olarak bu teknikle ilgili Brecht şöyle söylüyor. Hiç düşünmeden öylece zaten anlaşılıyor sanılan bir şey yabancılaştırmayla özellikle anlaşılmaz duruma getirilebilir. Ama bir koşulla. Böylece sonunda gerçekten anlaşılmasını sağlamak adına. Bu sebeple epik tiyatro biraz böyle postmodern romanlar gibi, yani belli bir neden sonuç ilişkisine bağlı kalmak zorunda değil mesela, ya da merak unsuru çok önemli bir etken değil. Çünkü amaç seyircinin iyi vakit geçirip özdeşlik kurmasını sağlamak değil. Gördüğü, izlediği, duyduğu şeye eleştirel bir gözle bakabilmesini sağlamak. Amaç bu. Yani Althusser'in diyalektik bakışına göre bildiğini sanan seyircinin yabancılaştırmayla gerçek bilgiye ulaşmasını sağlamak. Bu açıdan belki Ferhan Şensoy'un kurduğu Orta Oyuncular tiyatrosunu çağrıştırabilir. Çünkü o da böyle politik görüşlerini ya da yapacaksa bir eleştirisi varsa o da ironiyle, absürtten faydalanarak yapardı bunu ve aynı zamanda tabii ki çok iyi de bir oynayan usta bir kalemdi. Keza Haldun Taner ve Melih Cevdet Anday da yine benim çok sevdiğim yerli oyun yazarlarımızdan. Yaşayanlar arasında da hala hayatta olanlardan Berkun Oya'yı ben çok beğeniyorum. Çünkü onunla ilgili sevdiğim şey de şu, demin maskeden örnek verdik. Trajedi, komedi diye. Berkun Oya'nın metinlerinde ki aynı zamanda bir senarist kendisi, filmleri de var. Bu duygusal ayrım çok yok. Yani çok gri bir alandan sesleniyor ve sizin duygu dünyanızı bir anda neşeden kedere çevirebilecek nokta atışı ve yine absürtten faydalandığı çok oyununu, sahnesini, karakterini izlemiştim. Yine tarihe geçen ama vefat etmiş oyun yazarlarından Jean Genet'yi çok severim. İlginç de bir hayatı oldu. 1910'da Paris'te doğduğunda babası kim bilmiyordu.
Annesi de onu kimsesizler yurduna terk etmişti. 7 yaşına geldiğinde böyle çiftçi bir aile sahiplendi onu. Fakat içi o kadar öfkeyle doluydu ki bu çocuğun daha 10 yaşında hırsızlık yapmaya, akranlarıyla dövüşmeye, kavga etmeye başlıyor. İlk hapsine de 15 yaşında giriyor. Yani 15 yaşında hapse giriyor. Hakikaten çok acayip. Sonra ilerleyen yıllarda devam etti bu yani. Sürekli hapse girip çıkıyordu. Sonra hapiste olduğu dönemlerde o kadar iyi kitaplar, oyunlar ve romanlar yazmaya başlıyor ki Sartre o zamanlar Fransa'da çok meşhur ve etkin bir isim. Sartre sırf Jean Genet hapisten çıksın diye Cumhurbaşkanı'na böyle mektuplar yazmaya başlıyordu. Yani böyle bir adam hapiste çürümesin, çıksın, hayata karışsın, daha çok yazsın diye. Nitekim öyle de oldu. Sartre'ın sayesinde hapisten çıkarıldı. Sonra 68'deki öğrenci hareketine destek vermeye başladı Jean Genet. Vietnam Savaşı'nda Vietnamların tarafını tuttu. Irkçılığa karşı Kara Panterlerin yanında oldu. Yani böyle toplumsal olaylara o da kayıtsız kalmamaya başladı. Yani özetle diyebiliriz ki öfkesini ve kötücül tarafını edebiyatla dönüştürdü. Kendi katarsisini yazarak sağladı. En sevdiğim oyunları da bu arada Hizmetçiler ve Balkon. Yine sevdiğim bir özelliği olarak yazdığı oyunlarda alt kültürden insanlara yer vermesi. Yani sokak insanları, serseriler, böyle ezilmiş ve ötekileştirilmiş yeraltı insanlarını daha çok seviyordu. O da onlardan biriydi zaten. Ve bu tür karakterlere ağırlık verdi. Bu isimlerin yanı sıra Çehov'a da bakmanızı isterim. Çehov da böyle daha çok durum hikayeleri, durum komedisi yazan biri. Yani büyük olaylara, ilginç hikayelere yer vermektense böyle küçük detayların, nüansların peşinde koşan yetenekli bir kalem o da. Keza Beckett çok iyidir. Samuel Beckett, Godot'u beklerken mutlaka duymuşsunuzdur. Yani yine gücünü absürtten ve mizahtan alan bir oyun. İki tane adam var, kim olduklarını bilmiyoruz. Godot diye birini bekliyorlar, kim olduğunu bilmiyoruz. Gelecek mi onu bilmiyoruz. Ama oyunun akışı içinde zaten bunun çok da önemli olmadığını fark ediyoruz. Bu da işin zaten absürt kısmı oluyor. Absürt ne? Evrendeki uyumsuzluğu sahnedeki uyumsuzlukla birleştirmeye çalışan bir tür. Yani özünde bizi yine yabancılaştırarak hakikate daha yaklaştırmayı amaçlıyor. Sonuç olarak diyeceğim o ki tiyatroya gidin, belediye tiyatrolarına, özel tiyatrolara, yeraltı tiyatrolarına ne bulursanız gidin bence. Çünkü bu çok enteresan bir şey. Hala hala çok acayip geliyor. Yani sadece o an, sadece sizin için, sadece orada yapılan bir eylem, bir performans ve bunun bence bir parçası olmak çok önemli. Yani ben tabii biraz istisna türlerden bahsettim size diye kafanız karışmasın. Gayet geleneksel, çok güzel tiyatro oyunları da var. Yani belli bir neden sonuç ilişkisi içinde gelişen, merak duygusu uyandıran, ünlü oyuncuların oynadığı çok güzel tiyatrolar var. Bu arada izlediğim, yani kişisel olarak izlediğim son oyunu da paylaşayım. Ben çok beğendim. Şener Şen oynuyor. Zengin Mutfağı ismi. Yazarı da Vasıf Öngören. O da Türk tiyatrosu için çok önemli bir isim gerçekten. En nihayetinde zaten bu da bir yazın sanatı ve edebiyattan bağımsız değil. Bu yüzden tiyatroyu da bu seriye katmak istedim. 8 bölümden oluştu burası. Burada yaptığım şey polisiye, fantastik, korku, şiir, birçok türden bahsettik ve serinin sonuna geldik bu bölümde. Ama kanala abone olmayı unutmayın bence çünkü burada sizi yine bilgilendirecek ve eğlendirecek başka içerikler de olacak. Beni dinlediğiniz, kulak verdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım işe yaramıştır. Umarım bahsettiğim şeyler en azından ufacık da olsa bir merak uyandırmıştır ve kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.